Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars üç versus bir yapıyoruz. Yanımda Furkan, Aras ve Ali Eren var.
Merhaba.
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 Evet, direkt başta üç versus bir yenebilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum.
Abi, ben ay ay.
Bu üçüne karşı oynuyorum. Şuna bak ne almışlar.
Yüzde dokuz yüz doksan dokuz nokta sana bir. Bize dokuz yüz doksan dokuz nokta sana yüzde bir.
İnternet nasıl?
Gelsenize.
Bu geliyor ya. Abi sen.
Gelmedi ki. Vay.
Ana birisi bizi yiyor.
Acaba kim?
Lan nasıl değmez?
Furkan,
Bu değer.
Ha.
oh, Furkan can bastım sana.
Bak.
Ya.
Bu da kaçmayın lan. Şerefsizler.
Neden? Ana can! Can
Aksesuar bas ölme. Ben seni korudum.
Aldım.
Aa! <laughs> Yeneceğim oğlum, dur dur.
Takım ruhu.
Ay Furkan kaç!
Takım ruhu.
Yani yürü git. Burada, biz burada üç kişi olsak sen tek olsan ağlarsın burada.
Hayır.
Aa sen bir sen bizim içimizden geçtin. Geçtin.
Ben daha birinizi öldürmüşüm.
Lan abi.
Aa!
Arda içimizden geçtin.
Aa!
Evet.
Olsun, iyi oynuyorum ama ha. Dikkat edin bana.
Aras. Çık Aras, çık Aras, çık Aras. Ya ulti attım.
Aa!
Ben can
Hayır kaç.
Siz az değilsiniz ha.
basıyorum can.
Bekleyin oğlum. Yeneceğim oğlum, bekleyin.
Ama hemen kötü haritalanmış.
Ee, kime atacağımı bilemedim.
Ana ne can?
Tamamdır. Geliyorum uley.
Hayır can basıyorum.
Aras ölsene ya.
Tamam ben geliyorum.
Abi sen ya.
Kaçmayın oğlum ha. Bir kere öldürünce kaçıyorsunuz, sonra geri geliyorsunuz.
Furkan can, Furkan can bastım. Furkan can. Ama ben de can bastım, can basıyorum.
Geliyorum uley. Bam.
Aa!
Furkan gel can Furkan gel can basayım.
Neyse, ilk round kaybettik.
Furkan can bastım.
Son saniye çevirebilir miyim lan acaba?
Bak çevirdim. Çeviriyor.
İlk round kaybettik.
Nerede bir tane.
İlk round kaybettik. Kaç round atacağız? beş round olsun.
Tamam bir sıfır.
Tamamdır. A Aras çıksana.
Hadi hadi. Peki geliyorum. Su için geliyorum.
Ya senin suyuna var ya.
<laughs> Ben de.
Ben bunu alacağım.
Aaaa.
Ne aldı ki?
Alo.
Crow.
Grow.
<laughs> Her ikisinde de okunuyor.
Ahmet Çirom diyor ha. Çok güzel diyor ya Ahmet. Çirom Poco'ya poço diyor. Sonra Crow'a Çirom diyor. <laughs> Başka kolda çok diyor.
<laughs> Bakın.
C, C'nin C'nin işte altına nokta koyuyor çok.
Evet gençler, geri geldik. Aras gelmek bilmedi.
Leon Crow Piper.
Evet. <laughs> Ya üç efsanevi olaydınız.
Evet, efsane bir savaşçıydı.
Furkan'da.
Evet.
Hayır abi Furkan böyle böyle.
Hayır.
Uy! Aleyhine tek attım.
Tam da Furkan'ın arkasına geçiyordu.
Furkan Furkan ama sen atıyor mu? Sen Furkan.
Oğlum benim bir tane benimki irritleri kasıyor.
Furkan Furkan.
Lan nasıl, lan nasıl ölmedin sen?
Baksana Arda kendisi ateş ediyor anasını.
Furkan, Furkan sana bir şey söyleyeceğim. Furkan ama sen bir şey atıyor mu? Sen aynen ben abime üç
Bana vur.
Lan sus.
kaç efsane daha biliyor musun? Üç efsane daha almıştı.
Lan sus artık, senin yüzünden oynayamıyorum.
Eee. Ağzına sıçtık. Sen Süper, ben sen de Ayelen Crow.
Aa, <laughs> Arda.
Abimin abimin ağzına sıçmıştık değil mi?
Lan bir sus sus sus.
Neden? Ne diyeceğim?
Susmak bilmiyorsun.
Ha.
Arda. Aras siz neden biriniz bayrağı neden almadın Aras sen?
Öl ya. Boş ver.
Can basardı bize. Ölüyorum Aras, ölüyorum ölüyorum.
Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşıma vurmak değil mi?
I'm done. This ain't my first
Ağlama.
Aras geliyor.
Aha bu, buldum lan.
Ben Allah.
Al Aras. Dur Aras'ı öldüreceğim. Hop. Allah.
Hayır öldüremezsin.
Geçmiyor lan önüne onun.
Hayır öldüremezsin.
Neyse.
Ultim doldu.
Benim.
Aa Furkan A F K gel lan buraya. Yok af.
Oğlum benimki duruyor kaçıyor.
Ananı sikeyim.
Küfür etme.
Hiçbiri de değmedi.
Uy! Aras'ı öldürdüm. Neyse ben yıld yıldızınız fazla.
Kaç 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 kaç.
İstesem çeviririm.
Geliyorum oraya.
Kaçmazsanız tabi.
Kaçmayacağım. Ananı.
Ka kaçmayacağım ananı. <laughs> O nasıl bir cümleydi? Ananı.
Kalkan bastım. Kalkan bastım. Bastım. Gel lan buraya.
Aras. Aras öldürdüm. <laughs> Gerizekalı.
Hayır. Sen ne yapıyor musun? Peki sana karakter söyleyeceğim.
<laughs> iki sıfır.
Ne yapıyor musun?
Neyse.
Frank'imi yirmi rütbe yaptım. Arda Frank'imi dört, dört seviye Frank yirmi rütbe.
Evet. Tamam.
Sen ne yapıyor musun? Göstereceğim, göstereceğim.
Bunun şansı yok ama da yine de bir deneyeyim.
Neyin şansı?
Surge'ün şansı yok ama yine de bir denemekte fayda var.
Tamam o zaman. Direkt iki bir mi çekeyim? <laughs> Güçsüz karakter aldın ya.
He?
Güçsüz karakter.
Hadi başlayalım.
Aras ver hazırı.
Bitti oğlum, sen Surge'de içinden geçeceğim.
sekiz bit var.
Ne ya?
Nasıl geçeceğim biliyor musun?
Yok he.
Ya bari.
Nasıl? Işınlanıp.
Aksesuarı bastım.
He ışınlanıp.
Ben abi artı sekiz biti Furkan seçmedi. Ben seçtim değil mi?
Lan kıpırdayamıyorum.
Ben seçtim sekiz biti.
Tamam.
Hiçbiri de değmiyor.
Fake atıyorsun.
Abi gel lan buraya.
Bana salın, bana salın. Benim ulti doldurmam lazım. Ha.
Anam.
Aa atlayamazsınız. Ben değmedim lan o.
Değil mi?
Nasıl oğlum, arkandan aksesuar
Tamam.
Ben nereden bileyim?
attım.
Artık sonsuza kadar ikinci levelim.
Değil mi? Bana ne?
Aa.
Atladım ben.
İkinci levelim.
Ha. Sonsuza kadar ben ikinci level.
Aleren gel buraya, seni öldüreceğim. La az.
Sen kimden?
Aa, Aleren ölüyordu aslında. Ben geçmeseydim önüne.
Aynen.
Öldün ki değil mi?
Evet. Aleren gel.
Al Aleren iki saat vuramadı ak.
Ay evet, sonuncu seviyesin hadi.
Hayır basmayacağım.
Başla.
Beni öldürürse ikinci levele basacağım diye.
Aras öleceksin diyecektim, ben öldüm.
Bastım hadi.
Selamun aleyküm Aras'tan.
Selamünaleyküm varım Cebbayi. Selamünaleyküm varım Cebbayi.
O nasıl şey lan?
Arda. Ananı.
Uy!
İşte bu yüzden ultim var. Bas direkt.
Hadi.
Öleceksin Aras.
Oğlum benim kafayı kaldırıyor. İnternette kasıyor, şarjda oynanmıyor. Yemin ederim ben şarjda oynanmıyor.
Yarım saattir taşak geçiyorsun.
Arkadaşlar bu görevi kimin biliyor musun?
Kendi, kendi kendine ateş ediyor.
Benim.
Arda baksana.
Dört canla seni öldürdüm.
Ben sana vuracakken oraya gidiyor.
Abi son saniye düzenli.
Öldüremeyeceksin.
Oh be.
Durun, farklı karakter çekeceğim.
Aa, popona bakıyor şey Search.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben search alacağım.
Ben...
Ben search alacağım ben.
Hayır.
Ben şeyle aldım.
Gurge aldım gurge.
İki.
Ya şimdi ben bunu almayacağım ya.
Ne aldın ha?
Sana ne lan? Söylemeyeceğim.
Bir ya da kod ya da evet.
Brock. Üçünden birisini aldım.
Bir.
Yo.
He.
Ne birisi?
Göster hadi.
Aras ver hazırı.
Ana sözünü ver.
Ya boş ver hadi. Byron'a.
Bir ya.
Evet.
Tamam lan bir. Siz, sizi sanmasam e, öğrenmeyeceksiniz sanki.
Hadi.
Hadi.
Lan oğlum.
Byron al işte. Evet.
Sinir etti bu çocuk da herkesi. <laughs>
Hadi seç. Allah Allah, dünya kadar karakter var sanki.
Altı çevrim içi var.
Oğlum amına.
Keşke albay.
Ay.
Aras videoyu bütün gün uzatan sensin ha.
Albay rapım olsa keşke.
Ar arabayla.
Bir aldım lan, sizi bir ile öldüreceğim. Böyle küçük Uğur böceğiyle.
O küçük olur mu beni alacağım ben şimdi.
Ne alırsın lan? Al bakayım alabiliyorsan.
Abi gel lan buraya.
<laughs>
Furkan Yaz alamadı Uğur böceğini.
Alıyordum.
<laughs> Yap hey.
Ben arkadaş benim sen taktiğim var. Ben Bana abim atanın altında abimin dibine, dibine gir.
Gelin lan, götü yiyen gelsin.
Aklında bir tane taktik var, söyleyeyim mi?
Sela.
Mın aleyküm.
Furkan ayağı aklında çok güzel bir taktik var.
Ha nasıl?
Abim ata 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 vurmaya çalışıyorsun.
Yavaşlama şunu.
Abinin dibine gir. Ata vur.
Aksesuara başlayacağız.
Aa, içinizden geçtim ama.
Kaç kaç lan kaç.
Ben öndeyim ama sizin gelmeniz lazım.
Evet.
Hı, geliyorum ben.
Al.
O.
Furkan, Furkan'dan öcümü alayım. Aha sıç, sıçtım ağzına. Ben yara bandın olmasaydı var ya.
Kimin arkadaşını arıyorsun lan?
Senin arkadaşını. Ha, Furkan ıskaladım.
La aman aleyküm.
Iskaladım.
Arda gel, Ar Aleren gel.
Atladım ki ben.
Lan abimin dibine gir, akar vurmasın.
İki, se üç se son seviyeyim.
Atla.
Şu an beni alamaz Arda.
Kaçmasınız da lan.
Neden?
Doğduğumdan kaçıyorsunuz.
Neden korkuyoruz?
Korkaksınız.
Evet korkuyorum.
Hadi. <laughs>
Öldü. Gel lan baş başa kapışma.
Baş başa kapışma.
Öl artık.
Sen öl artık.
What? Kaç Aras, atla atla.
Az değilsiniz.
Biz de az değiliz işte.
Allah falan bana.
Ya hayır ya, nasıl öldürüyorsun? Son saniye önüne geçti ya.
Kaç sıfır?
dört sıfır.
Son maç yeneceğiz.
Ulan var ya. Ne kadar ballısınız. Tam arası vurdum, Furkan geçti önüne.
Bunu aldım tamam mı?
Ya onu alma. Lan iptal iptal. Lan ikinci yıldız gücünü seçsene.
İkinciyi de yürüyüşüm.
Furkan. Furkan. İkinci yıldız gücünü seç.
Furkan ben pay
Burada çevirirsem ne vereceksiniz lan?
Eee hesap.
senin götünü vereceğim.
Tamam, hesap vereceksiniz.
Kendi hesabı, hesabımı vereceğim.
Tamam hadi bakayım.
Ay ben sen burada.
Çeviremezsin.
Aynen.
N- nereden biliyorsun lan? Belki çevireceğim.
Piper almış. Ben de bir aldım.
Sela.
Ah, tam ulti, ay ulti diyorum.
Adam.
Aksa basıyordum. Neyse sen oradan aksa bastın ya, benim orada kurtulma imkanım yok. Anam. He, ne yaptım acaba? Büyük e, haber.
Aynen kaç.
Atladı.
Ama ama abimin dibinden geç.
Çok büyük bir şey yapmışım.
Oğlum ben aksesuarı bastım, Arda beni aldı.
Aa.
Aynen öyle.
Dur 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 da elleme. Bak.
Aa.
Pa.
Tamam dur.
Bekleyin.
Abimin
Gelin lan. Kaçmayın.
Altına. Hadi değdi. Atlarım.
Korkun oğlum benden. Her saniye elinizi veririm.
Ben burada.
Bizim arkadaş.
Kesin geçtik.
Ya ölmeyin, ölmeyin.
Keserim lan.
Bastı.
Ölmeyin, ölmeyin. Öl.
Ölebiliriz Aras. Ne yapalım çocuk bu.
Aras şimdi Aras bir devirirse biz bittik. Evet. Allah belanı bize vur.
Hayır. Öl.
Destek timi gibi.
Ölmesinize.
Bom!
Allah sizin belanızı versin.
Aa, Aras seni koruyacağım diye ne yaptım ben?
Aa, hadi gelsinize.
Arda vur, Aras vur, Aras vur. Aras vur.
Neyse öldüm burada.
Al sana.
Oradan kaçma ihtimalim yok ki.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Kaçmayın lan.
Kaçın. Hayır.
Aldık valla.
Piç.
<laughs>
Kaçma lan.
Kaçmıyor.
Kaçmayın.
Aras kaçıyor.
Hayır.
Allah dondu.
Au, mermi aranızdan geçti lan.
Evet.
Ve kazandı.
Takılıyor.
Hesap vereceğim bize Arda.
Burada bir round daha uzatırım ben.
Bize bir tane hesap ver.
Ya sonsuz sonsuz.
Hadi hesap ver.
He? Yo, yo ben ben vereceğim diye bir şey mi söyledim?
Hesap ver.
Ya boş ver boş ver.
Hadi hadi ver hadi.
Yok on round on round uzatalım mı lan?
Ya boş ver.
Hayır.
Evet evet evet.
He hadi gelin, ben doymadım.
Böyle güzel.
Doymadım ben. Videoyu istediğim kadar uzatırım.
Son yendiğimiz Arda bir hesap ver bize.
Yürü git.
Hadi.
Ben ne hesap hesap yok ki, neyini vereyim?
Ne hesapları?
Ya yapma elden alıyoruz zaten.
Kaç tane?
Ke- kendi hesaplarım var.
Yapma elden alıyoruz zaten.
Tamam boşver.
He siz yeterince hesap çalmadınız mı? Do e, aç herifler.
Sen bana bir tane verdin zaten.
Bir sürü hesap çalıyorsunuz.
<laughs>
Yapmayın.
Aleykümselam. <laughs>
Ama sen ilk defa, ama sen ilk defa beni Piper'da öldürdün değil mi?
Orada selamünaleyküm diyeceksin. Yo.
Evet.
Bilerek at, bilerek vurmadım ha. Tırs diye.
Selamun aleyküm.
Bilerek tırs diye vurmadım.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam.
Vurmayın ben ama senin ben Aleyna Atay'a öldürürsen iki ay çukura da gömerim.
Orada ben diğerlerini öldürüyorum. Buradan.
Ay, çukur, çukur ne alaka acaba?
<laughs>
Aa! Furkan vurdu.
Beni sıyırıyordu.
Acaba Piper versus.
Gel. <laughs>
Aldı ki Arda seni.
Alihan vur bakayım, vurabiliyorsan hadi vur.
Aa, ama Furkan seni aldı ki.
Evet. Aldı. Kaçma lan. Kaçma, gel buraya.
Abi ya. Ya Piper versus.
Yanlışlıkla Ali'den de vurdum lan.
Evet. Ne tesadüf.
Aynen, çok büyük tesadüf.
Oo!
Ya.
Oo, şimdi seni öldürsem kıyamet kopacak sanki. Gel lan buraya.
E, kıyamet kopacak.
İyi kopsun. Gel buraya.
Güzel.
Al.
Ya!
Abi kıyamet.
Ama nasıl
Kıyamet kopuyor muymuş?
Kıyamet nerede kopuyor biliyor musun?
koptu ya.
Kıyamet, kıyamet nerede kopuyor biliyor Senin götünde.
Yani şimdi atladım. Ha.
Aa, kıyamet nerede kopacak biliyor musun? Senin götünde kopacak.
Arda, ara, Aleren kaç, Aleren birimiz öldüğümüz gibi oyun biter.
Kaçmayın lan. Ah be, arasını duruyordum ha.
Kıyamet nerede kopacak biliyor musun?
Nerede?
Sesinin götünde kopacak.
Onun bir bir cuma günü şey kıyamet kopacak gerçek.
Aa, boşa aksesuar.
Ne?
Annemler dedi. Şey Ayşe'nin dedi. Ablam.
Cuma günü.
Bir cuma günü. Bilmiyorum ki.
Gel lan buraya.
Oğlum bir cuma günü diyorlar ama bir cuma günü kopacakmış.
Bu ya.
Çıkmaz ay perşembesinde.
Şiva.
Ha nere bakalım? Kaç Hadi hadi
Kaç dakika oldu?
on altı dakika.
bitir ya. Çıkarın ben çıkarım bay bay.
Lan git ya.
Hayır.
Çıkarın.
Sus. Neyine sıkıldın?
Aa! Hadi çıkarın.
Ne yapacağım boş boş?
Ben bunu aldım.
Durun.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim hadi.
Yok ya.
Hadi ya.
Canımız sıkıldı.
Gelin üç round da.
Hayır.
üç round.
Tamam.
İki.
İki.
Tamam gelin iki. iki round da ben kazanırsam ama uzuyor.
Bir dakika sonra.
Siz saldıracaksınız.
Bilmiyorum orası bilmiyorum.
Ben tanklayacağım.
Bak iki round ben kazanırsam uzuyor. Okey?
Ben tanklayacağım hadi.
Tamam mı? Tamam mı? Ben iki round kazanırsam uzuyor. Kime vurdum ben orada?
Bana.
Gidiyor o zaman. <laughs> Öldüm lanet olsun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Canım az. Kaçtım.
Kal Aras.
Kaç kaç kaç.
Yürü.
Aa!
Lan nasıl oldu acaba? <laughs> Nasıl oldu acaba? Aleren tik almış bak.
Yakalayacağım. Oha!
Ne ohası?
O neydi lan?
Hiç. Aha sıçtım ağzına. <laughs> Sıç.
Dur lan, senin dibine girmezsem şerefsizi.
Tamam.
Gel buraya. Gel buraya.
Kaç.
Ama ultiliyken dibine gireceğim.
Oha. Vur, vurdum lan.
Hayır orta atacağım.
Ulti varsa dibine gireceğim.
Gel gel Pepe Bey orta atacağım.
Gel girebiliyorsan gir valla. Vurdum zannettim ben seni.
Benim çocuğum
Ee, do dolsun ultimi bırakın.
Vuramıyorum ama.
Aç herifler.
Gel lan buraya.
Kimin, kimin ultisi olsun?
Gelmemiz lazım.
El sıkıştım ama. <laughs>
Şerefsizler. Pezevenkler.
Hadi hadi son saniye.
Lan arkama geç. Şey.
Abi kendi yavrum.
Lan Aras arkama geç.
Lan Allah. Allah sizi kahretmesin piçler. Ya gel son saniye. Puh, olmadı.
Furkan bana kaç gün sonra nereye? Kıyamet kopacak ya.
Ben de bilmiyorum Aras.
Yani bir cuma mı?
Oğlum cuma bir bir cuma kopacak.
Bir.
Ben hangi cuma bilmiyorum.
Ha bir cuma. Kim söyledi acaba?
Anne.
Gel lan.
Ya tek Aras yine.
He. Tek Aras.
Ne tek.
Bari, bari bir kim ki?
Benim.
Bibi.
Bibi Aleren.
E, ebeğin amı.
Siz ne kadar küfür söylüyorsunuz.
Bu küfür ediyor.
Aa ulti atıyordum.
Çaplak. <laughs>
Ne kadar siz fazla canlı karakterler mi aldınız ya?
Yapma. He.
Bir tek Aras. Ben Aras'tan yıldız kasarım. Za fake mi atıldınız?
Aha fake mi aldı?
Fake almadım ki ben.
Çaplağımı yedin.
Gel.
Aras bir şey. Aha.
Oo boy süper boşa.
Ağlayın. Ağlayın lan öldürün.
Arda gel kaçma.
<sighs> Gel buraya.
Evet, vuracağım.
Babam buraya.
Gel.
Abi ben Furkan ben sana bakarak oynuyorum.
Ben de Aras'a bakarak oynuyorum.
Ben, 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 ben de arası bakarak.
Hayır öğretmenim. Ben gidiyorum.
Tamam tamam. Ölmüş müyüm ben? Ya ölmemişim.
Burada baba.
Lan seni.
Sikeyim öleceğim. Abi.
Furkan gel kaçma.
Oğlum.
Aleren anca takım arkadaşlarını vurdu. Baloncuyla.
Ya.
Öldürüm.
Oynayamıyorum. Ama ne zaman mavi yıldız aldım? Gel buraya lan.
Uy.
Arda'nın pusacak yeri kalmadı.
He, pusacak yerim kalmadı anasını.
Şimdi Susan'a ben olsam oyun bitiyor.
<laughs>
Furkan bana bakarak oyna.
Aa ben de atladım.
Oo.
Ulti atıyordum. Ak
Son saniye bu
Ay ya lan Piper. Öldür beni.
Uy, hadi be öldürüyordu. Kaç kaç oldu lan?
Bitti.
Sekiz sıfır.
Yedi.
Sekiz sıfır.
Gelin bir iki round daha.
Hayır.
On ol.
Hayır.
On olan.
Hayır.
Hayır lan.
Yiyorsa.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Abi Furkan.
Aynı karakterleri almayın lan.
Neden?
İyi o zaman ona göre karakterler karakter alırım ben. Onlara göre.
Ya.
Aleren.
Siz bilirsiniz.
Aleren şöyle. Hangisini
Ona şeyini çıkartayım mı?
Hmm.
Sus şeyini bas öyle gir.
Tamam. Hangisi?
Bu kalsın.
Furkan ben. Hayır.
Hadi ikincisini seç.
Furkan ben sana bakarak oynayacağım.
Ben de Furkan'a bakarım.
Aha.
Oğlum ben de.
Sen de bana bakarak oyna.
Yaktım sizi.
Böyle oynuyoruz. Oğlum birbirimizden ayrılmayalım.
Amına koyarım.
<laughs> Dakika başı gol e, şey attım. Tek attım. Yaklaşma lan sapık.
Yaklaştım.
Buna baba buna baba.
Al lan. Aha ölmedim.
Oğlum bu alacak bizi.
Kalkan sürdü. Ay ay sana bakarak oynuyorum.
Sade Aras.
Götü yiyen yaklaşır lan.
Burada mısın?
Tamam ben geliyorum yaklaşık.
Aa, al, al, az da var boşa boşa atacaksın.
Götü yiyen yaklaşır.
Yaklaştık ya.
Vur bir tane lan.
He. Kaça kaç bir baksana, kaça kaç.
Götür
Ama sekiz sıfır gerçekten.
Ne yapalım?
Hayır.
Kaça kaç.
Kaçın Aras kaçın.
Kaçmayın lan. Erkeksiniz oğlum siz. Erkek adam kaçar mı?
Güzel.
Bir kişiden. Gerçek hayatta kime kaç kişi dalıyorsunuz?
Getirdim.
Oğlum ben ona tek dalıyorum.
<laughs>
Ama arkadaş lan millete millete.
Ben iki bine tek dalıyorum.
Lan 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 yüz milyon kişiye tek dalıyorum, yüz milyon.
On beş kişiye saldırıyorum. Vurdum vurdum kalmazdı.
Ben bir trilyon kişiye tek alıyorum.
on milyon. Ben sınırsız kişiye bütün herkese tek dalıyorum.
Lan lan sınırsız dünyadaki Çinli, Türkiye, yabancı, yabancı diye
Ben de oğlum.
Allah.
Ben de.
dalıyorum.
Kaça kaç bir baksanıza.
on altı on dört. Alıyorum şimdi.
on altıya dört.
Aras aksesuar basıp öldürsene.
Atağım bitti.
Ah be.
Aras kaçın Aras.
Geç benim az. Önüme geç benim.
Ee! Vallahi böyle.
Hayır ben önüne direkt kaybetmiştim.
Gelin lan. Bu burada burada beni yenin adam değilim.
Ay dokuz sıfır.
Tamam.
Adam değilim. Tamam dokuza sıfır yeniliyor olabilirim ama bundan yenin adam değilim lan.
Tamam mı?
Furkan senin videonda da sana üç vs bir daldığımızda ben de seni göreceğim. Bakalım kolay mı üç v bir almak?
Ya ne bu ya? Çıkart şunu ya.
<laughs>
Furkan hadi videodan Furkan videodan sonra sen de üç vs bir gel bakalım, kolay mı değil mi?
Git Mister P al. mister P al.
üç v bir yani. Ben, ben en azından zor rakibim. Beni zor yeniyorsunuz.
M R P al. M R P.
Siz de bal, beni bala yeniyorsunuz ki.
Abi düşünsene, düşünsene var buna dört kişi oynayabiliyormuşuz.
Tamam kabul et. Başla. Başla. Hayır hayır o, dur, o dursun.
Furkan, hayır dur bir şey söyleyeyim abi.
Başla.
Düşünsenize, düşün buna dört kişi varmış ve ve abi Furkan, aynen ben hayır karşı görüyormuşuz.
Alo, oyun başladı.
Gerçek hayırlarım de.
Üf, boş yapma ya.
Hayır amına amına
Ben de nasıl?
Ben dört kişi bir robot var amına.
Kim?
İkinizi aynı anda öldürdüm.
Kim?
Hayır. Bak düşünsene sen.
Hayra.
Ha, hayır.
Onun hayra iki hepimizin sen bilirsin.
Yani bak dört iki bir dört iki bir.
Hepimizi teker teker alır. Alır ki hayra çocuk.
Yo.
Çocuk olur.
Oğlum çocuk. Oğlum senden küçük mü lan o? Çocuk diyorsun.
Gerçekten mi?
Benden küçük oğlum bir kupa.
On
Senden büyük olan.
Oğlum biz yüz yaşındayız. Bir asırdır yaşıyoruz.
Al işte ya.
Bilmiyor yerde yaşıyor.
Biz on, biz onları cebimizden çıkartırız.
Baba.
Ne gülüyorsun? Şimdi bir tane vuracağım ağzına, o olacak ha.
Bana bana.
Abi. Bak.
Arkadaşlarımı alırım ben.
Abi. Kendi yarrağını yarar daha iyi.
Bu ne ya?
Bir tane vuracağım. Bu videodan sonra sana da üç v bir alacağız.
Abi sen bana vurmak istedin.
Gel.
Kendi.
Aras'a.
Abi sen bana, abi sen bana vurmak istedin. Kendi götüne vur daha iyi.
Bak.
Al.
Abi sen bana vurmak istedin. Kendi götüne vur daha iyi.
Yani sen kendine göt mü demek istiyorsun şimdi?
Evet. Yo Aras'a diyorum.
Arasında kendine göt demek istiyor.
Anladın ki.
Lan bu penguen. Git lan.
Selamun
Uğur böceğinin ne günahı var?
Penguen versus Uğur böceği.
Lan bildirim geldi.
Ben niye? Ben niye acaba?
Aa,
Kaçma! Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Adam mı lan sizin yaptığınız? Adam mı lan sizin yaptığınız? Kaçıp kaçıp duruyorsunuz.
Hayır video bitti.
Lan. Neyse.
Hadi hadi videoyu bitir on.
Neyse gençler, bu videonun da sonuna geldik.
Yani değil mi?
Daha fazla videolar isterseniz aşağıda videolara katılıp kanalıma abone olun.
Evet, ama
Görüşürüz.